Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bugün de e, barış çiçeği, beyaz yelken, e, yelken çiçeği, e, beyaz zambak çiçeği hakkında size bahsedeceğim. Bu bitki oldukça güzel, salonlarda muhteşem gözüken bir bitki çeşididir. Çok güzel çiçekleri açıyor. Gerekli ortamı sağlarsanız, ısısını, ışığını, su miktarını ve toprağını, saksısını ayarlarsanız bitkiniz güzel gelişir ve çiçek açma olanağı sağlar kendisine. Barış çiçeğinin asıl e, ana vatanı Amerika'dır. Amerika'ya özgü bir bitki çeşididir. Dediğim gibi barış çiçeği çeşitli isimlerle alınma, anılmaktadır. Tabi barış çiçeğinin de çeşitli türleri var. E, bu klasik herkesin evinde bulunan anne çiçeği olarak da geçen bir bitki çeşididir. Gördüğünüz gibi çok güzel barış çiçeğimiz. Harika formu var. Şöyle size e, çiçeklerini göstereceğim. Bakın çok güzel açmış. Harika bir e, açımı var. Hala da açıyor. Maşallahınızı alırım yani. Gördüğünüz gibi bakın. Çiçekleri üstünde. Şöyle göstereyim size. Ee, bunun bakımına gelecek olursak bitkimiz e, aydınlık ortamları çok seviyor. Zaten salonların vazgeçilmezidir. Ofislerde, evlerde pek çok yerde görebileceğiniz bir bitki çeşididir. Herkesin de e, bakacağı kolay, bakımı zor olmayan bir bitki çeşididir. Herkese tavsiye ederim. Evinde bakabilirler. Çok güzel bir çeşittir. E, muhteşem bir görüntüye sahiptir ve kocaman oluyor. Salonlarda daha çok tercih ediliyor evlerde. Yine ofislerde de bulunmaktadır. Zaten arsız bir bitkidir. E, çoğaltmasından da size bahsedeyim. Yine kesip e, direkt toprağa gömerek de çoğaltmasını yapabilirsiniz. Ya da bir müddet suda e, köklenmesini bekledikten sonra torflu bir toprağa ekerek de bitkinizin çoğaltma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Saksı boyutunu bitkinizin boyutuna göre her sene ayarlamanız lazım. E, köklenmesi çok hızlı olduğu için saksınızı komple kök saracaktır. Bunun için bitki, bitkiyi mutlaka e, tekrar tekrar büyük bir saksıya geçer, geçirmenizi öneririm. E, kolay açan, güzel görünen bir bitki çeşididir. Aydınlık ortamları sever. Toprağının e, kurumasıyla birlikte sulamasını yapmanızı öneririm. Yani kurumadan toprağa su vermeyin bitkinize. Yine çok güzel bir görüntüsü olduğunu da söyledim size. E, bol bol çiçeği üstünden eksik olmaz. Bitkiniz e, aydınlık ortama koymanız yeterlidir. Yani fazla bir besin de istemez. Bitki besini vermenize de gerek kalmaz. Sulamasını yapın. E, delikli bir saksı olursa daha iyi çalışır. Yine e, saksı boyutunu ayarlayın. Güzelce baksanız, zaten sevgiyle baksanız çiçeklerin açmayacağı, güzelleşmeyeceği e, hiçbir ortam yoktur. Ee, yaz kış salonda bakabilirsiniz evlerde. Ofislerde de tercih edilen bir bitki çeşidi olduğunu söyledim zaten. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.